Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere bugün Universe Sandbox'tayız. Bugün arkadaşlar kara delik sistemi yapmaya çalışacağız. Ve kara delik, kara deliği bir on K'ya yakın bir şey yapmaya çalışacağım. on bine yakın bir güneş şeyi olacak. O zaman ilk önce şu arka paneli bir yeşil yapalım. Çünkü kara deliği görmemiz gerekiyor. Ekle. Kara deliği seç. on K'nı seçelim. Sonra bunun sesini biraz düşüreceğiz. sekiz bin yapacağız. Hatta dokuz bin olsun. Şöyle dokuz bin yüz yirmi dört iyi. Çünkü arkadaşlar yıldızların ekranlarından kaçabiliyor bazen gezegenler. O yüzden şey yaptım. yüz bin. Yani şey yüz bin ekranlarından değil. İlk yıldızımız arkadaşlar bence Capella olsun. Uzaklaştıralım. Hatta bayağı uzaklaştıralım. yirmi sekiz A B. Hızı kaç? sekiz yüz falandır. beş yüzmüş. Tamam, çok şey değil. Bundan şimdi yaşanabilirliğini görelim biz. Çok uzaksa çok uzak. Aynen, baksana uzak. Birazcık şeyini düşürmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ben ayarları yapıp geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Ee, ayarladım. Kırmızı dev oldu bu. Tam kırmızı dev sayılmaz da. Yani kırmızı küçük dev sayılır. iki A B'ye kadar çekebiliyor arkadaşlar. Yani tam şuraya kadar böyle çekebiliyor. bir seksen beş falan. İlk önce ilk gezegenimizi yakına koyacağım. İyi şura. Oha, çok şey oldu bu da. Bu aslında çok da şey değilmiş. Bu arada yakın. Sonra arkadaşlar bir dakika. Ee, şuna iki. Ben üçüncü gezegeni yaşanabilir yapmayı düşünüyorum. Bunu da şuraya koyacağız. Kendisi için iyi. Şimdi arkadaşlar yaşanabilirlik olan yeri şey yapacağım ben. Uydu yapacağım çünkü her şeyi baştan yapmak istiyorum. <coughs> Ee, maskeli uydu desek buranın atmosferi olmadığı için de sıkıntı olmayacak. Burası iyi. Aynen. Birazcık daha geri alabiliriz. Görünce süresi. Birazcık daha ileri alalım. İyi bu. Ee, yirmi otuz derece. Biraz ileri alalım. Niye öyle oldu lan? Oh, hayır. Hayır. Bir dakika arkadaşlar, hemen geleceğim. Arkadaşlar geri geldim. Bu sefer çok iyi yaptık gördüğünüz üzere. Tam kara delik, pardon kara delik diyorum. Kara delik nerede göremiyoruz. Ha, kara delik şurada. Ee, yıldızımız burada. Bizim gezegenimiz de burada. on beş derece. Çok iyi yaptık bu sefer. <coughs> Şimdi arkadaşlar benim ilk yapacağım şey e, bileşimden hepsini seçelim. Aynen. E, neredeydi oran? Niye gözükmedi o? Şunu aç. <coughs> Bekle. Şey lazım bize. Şeyini arttırmamız lazım bunun. Şey, ne denir ona? Su. Pardon. Suyu arttırmamız gerekiyor. Niye böyle? Burada şeyler var. Su var. Allah Allah. Neredeydi bu ya? Buradan bir tık su mu ekleyeceğiz? Açılıyordu. Allah Allah. Neredeydi lan o? Bir dakika. Arkadaşlar su şeyini buldum ama bu sefer de atmosfer şeyini bulamadım ve video dışı magnetik alan ekledim ben bunu. Şöyle bir şey. Deniz seviyesini buldum. Atmosfer nerede ekleniyor onu hala bulamadım. Şöyle biraz ekleyelim bakalım. Lan bu niye siyah? Neyse düzeltiriz onu da. Biraz daha ekleyelim. Nasıl oldu? Bu çok oldu. Dur ışık açalım. Ona çok güzel gözüküyor aslında. Atmosfer gelmiş lan buna. Onun atmosfer gelmiş buna bu arada iyi şu an. Bir tık bir tık şey yapabiliriz. dokuz nokta altmış. Aynen. Böyle daha iyi. Taşıma olasılığı kaç? No. yetmiş üç. İyi. Tamam. Eksenini birazcık şey yapalım. Aynen ekseni çok garip baksanıza. Uranüs gibi resmen. Bu eksenini şöyle yapalım. Birazcık daha. Aynen. Bu arttırdı mı? Aynen hala. Bunu kapatsak. Birazcık zaman verelim. Belki zaman da arttırır biraz. Yani yetmiş beşin üstüne çıktım tamamdır da düşüyor bu. Çok fena üstünden altmışa düştü bu yanda. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Görseller. Atmosferi mi fazla bunun? Atmosferi nereden anlıyoruz ki? Ben de bilmiyorum onu. Şu an atmosfer veriliyor ama ayarlanmadı. Nasıl ayarlanıyor onu bilmiyorum. Bu ne lan? Ne oldu buna? Şey açtım.
Yüzeyden mi veriliyordu acaba atmosfer ya? Bu ne? Sanki şöyle yapınca veriliyordu. Bekle, bir de şimdiden bir hidrojen veriyorduk. Veya helyum mu veriyorduk? Neyse, ikisini de verdim. Sanki buradan veriliyor diye. Deniz seviyesi falan var. Evet. Evet. Ha, burada bir şeyler, deniz seviyesini açsak ne olur? Kızıl şey yazacak ne? Hiçbir şey. Ha, sera etkisi. on, on altı, on dört yapalım. Taşıma olasılığı kaç? elli sekiz mi? Nereden düştü bir anda ya? Bitki örtüsünü açalım. Aynen böyle daha iyi. Ha, anladım galiba, yeterli ışık almıyordu. O yüzden düştüm. Bir şey daha deneyeceğim. Bunun dönüş hızı bir günmüş. Ee, başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Şu oksijen birazcık daha versek ne olur? Biraz daha verelim. Bakalım artacak. Lan. Lan. Aşağı gitmiyor mu? Bir dakika. Oyun mu bozuldu? Önden gidiyor. Heh. elli yedi. He, azaltmamız lazım herhalde oksijeni biraz. Ee, bu niye böyle oldu? Heh. Böyle azaltsak. altmış bir, tamam, buldum. Bu arttıracak şey işte. altmış ikiye biraz daha düşürelim. Bayağı düşürdük. altmış üç çok düşmemiş, pardon. Şöyle yapsak. altmış üç. Ee, düş lan. on dokuz. altmış üç gene. Biraz daha mı arttıracağız? altmış üç ne? Nasıl lan? Bayağı, bayağı düşür. Nasıl sekiz ya? altmış üç. What? Bir dakika, sıcaklık kaç? Sıcaklık yetmiş dört derece mi? Heh, şimdi anladım. Ben senin olayını şimdi anladım. Yörünge süresini arttırmamız gerekiyormuş. Nerede şu an? Yıldızın yaşanabilirlik yerinde. Birazcık şey yapalım, içeri alalım.
Bakalım. Gitsin. Düşüyor bayağı. Evet evet. Düşüyor, düşüyor, düşüyor. Kaç olacak? on yedi. Evet arkadaşlar doksan. doksan. Biraz daha düşürürsek ne olur peki, merak ettim. on dokuz beş yapacağım. on dokuz oldu bu. Evet düştü. Ha, bunlar soğuk seviyor herhalde biraz. yirmi iki yapsak. Yok. En iyisi buna yirmi gidiyor. Bundan bunu verelim. En iyisi böyle. Biraz daha düşürüyor. Şey yapacağız. on altı beş. Az önce nasıl doksan oldu lan o? yirmi nokta iki dersek seksen sekiz. Birazcık daha şey yapacağız. on dört, on beş yapsak seksen dokuz. Ha tamam anladım. Lan çok oldu bu. on iki seksen sekiz. Ha on üç seviyor bunlar. on üç on dört seviyor bunlar. Öyle yapacağız. Yani doksan oluyor arada bir. Tamam arkadaşlar, yaşanabilirlik gezegenimiz bu işte. Karadelik sisteminde yapabileceğimiz en yaşanabilir gezegenlerden biri bu. Şöyle yapacağım yine. Tam bir kez daha düşüreceğim. yirmi nokta altı. Hatta ben bunun derecesini bir on dört yapayım. on dört nokta iki. sekiz mi? Tamam on üç on üç anladım. seksen dokuz. Lan on ikiye düşme. on ikiye düşünce çok oldu. Tamam on üç yapacağım. on üç buçuk. Tamam en iyisi bu arkadaşlar. seksen dokuz doksan arası en iyi yapabileceğimiz şey. Bana göre. Daha iyisini yapabilenler yoruma yazsın. Bir dakika ben manyetik şeyini kapatmayı unuttum. Şimdi arkadaşlar ben diğer yıldızı seçene kadar videoyu kapatacağım. Siz de o sırada, yani siz de o sırada derken bir, bir milisaniye gibi göreceksiniz. Şunu kapatalım. Arkadaşlar gezegenimi seçtim. Yani yıldızımı seçtim ben. sekiz yüz derece kırmızı dev. Ama birazcık daha düşseydi kırmızı devlikten çıkacaktı. sekiz yüz değil hatta, pardon. altı yüz mü? dokuz yüz altmış. Ha şey Kelvin olarak altı yüz seksen dokuz derece. Azıcık daha şey yapsaydı. Ben gri olmuştu neredeyse. Ben de şuradan rengini birazcık kırmızı, turuncu kırmızı yapayım dedim. Daha iyi gözüküyor şu anda. Işığı da daha iyi. Güneşe baksanıza arkadaşlar, çok küçük kalıyor. elli kütle yaptım. Kaçmasınlar diye.
Arkadaşlar burada yaşanabilir gezegen olmayacak. Tek yaşanabilir gezegen en içteki olacak. Ama burada da birazcık yapmaya çalışırız. Ee, rastgele kayalık gezegen. Şuradan seçsek buraya. Yani bir dakika lan, bu ne? Şuraya koysak. Heh, tamam tamam buldum. Şimdi arkadaşlar bunun kaçma ihtimali yok neredeyse. Kaç derece? kırk sekiz derece aslında. Bunu yaşanabilir yapabiliriz lan. İlk gezegen yaşanabilir olsun. Çok yaşanabilir yapmıyoruz zaten. Biraz olabilir yani. Abartacak derecede bir şey olmasın. on iki on altı gün nasıl olur bakalım. Kaç olacak? altı. Birazcık düşürelim. on beş, on iki, on bir, on iki. Tamam arkadaşlar. Şimdi B C C yaptık. Büyüklüğünü bir dünya yapacağım. Ve sonra atmosfer yap vereceğim. Birazcık da su vereceğim. Yapacağız. Sonra tekrar yapacağız. Sonra diyeceğiz. Bir yapacağız. Bir. Tamam. Birazcık su verelim şuna. Böyle çok vermeyeceğim. Şuradan veriyoruz. üç kilometre nasıl olur bakacağım bir. Az değil mi? Az oğlum. Baksana gözükmüyor. Ana gözükmüyor lan bu. Veriyor ama gözükmüyor. Ha gözükmüyor. Şöyle bir şey. Birazcık daha verelim. sekiz elli, sekiz elli yapalım yani. sekiz nokta elli. Evet. Şimdi bir de atmosfer vereceğiz. Mars'ın atmosferini vermeyi düşünüyorum. Mars'ın atmosferini versek nasıl olur? Kaç olur yaşam olasılığı? Artıyor, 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 artıyor. Bir daha Mars verelim. Çok oldu lan. Bekle, çok oldu. Bunu azaltamıyor muyuz daha? Azaltma yok mu bunu? Bunu keşke azaltma. Bir dakika, ben bu gel yani şöyle yapsak, dünya eklesek biraz arttı. Tam artsa Hem artıyor hem düşüyor, garip. Değil mi birleşim yapsak? Değil mi birleşim yapınca arttı, bayağı arttı. Sen yetmiyor buna. Dünya. Ve basınç ve birleşim yapsak? Yok. Sadece konsantrasyon. Hangisi oluyor lan bunu? Böyle birleşim yapsak. Tamam. Bir tam verelim. Düşüyor. O zaman Mars versek. Yok. Bu da bayağı düşüyor. Venüs. Oha. Bu ne lan? Venüs. Oha, yandı bu lan. Dünya yapsan şimdi. Ha, en iyisi dünya. Oğlum buna ne oldu lan? Bütün sular gitti mi bundaki lan? Bakın bütün sular gitti. Tekrar ver-, verelim. Baksana gitmiş hepsi. sekiz seksen altı. Aynen kırk dört. Bir de oksijeni azaltalım biraz. Aynen arttıralım. Arttırsak daha iyi değil mi? Yok, azaltırız. ellinin üstünde olursa yeterli. Benim için. Yani. kırk sekiz. sekiz hala. Azalt. Hala kırk sekiz. Evet, evet artmış. Az önce olduğu gibi. Tamam arkadaşlar, kalanını hemen yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda gezegeni yaptım. Çok fazla yaşanabilirlik olduğu söylenemez ama yüzde elli yedi, yani yüzde ellinin üstünde en azından. Çok hızlı. Burada ne işe yarıyor lan bu? Ama ne? Bilmiyorum. Bunlar ne? Bunlar fırlatılmış gezegenler. Az önce denediğim şeyler. Bunlar az önce şeyler denedim ben. O yüzden oldu. Biraz şimdi zoomlayalım. Bir dakika deliğimizi. Neredesiniz lan? Ha, burada. Şimdi yaşanabilirliği kapatacağız. Çünkü diğerlerde yaşanabilir bir gezegen yapmayacağız. Sadece yaşanabilir olan bir yere gezegen yapacağız. Arkadaşlar bu arada kara deliği görmek isteyenler şöyle zoomluyorum kara deliği. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor kara delik. Ben eskiden bunu koymaya korkuyordum ama şimdi artık alıştım. Hatta şurada bakın, şurada birazcık garip gözüküyor.
Komik de gözüküyor bazı yerlerden. Bak mesela şurada komik gözüküyor birazcık şöyle. Burası zaten gözükmüyor. Burada bir yerde komik gözüküyordur. Neyse bakın arkadaşlar şöyle de güzel oluyor. Ama yolu parlak yaparsanız hiçbir şey gözükmüyor. Ama şuraya geldiğinizde burası çok güzel gözüküyor yani. Görünüşe baksanıza. Huylananlar olabilir. Ben de eskiden huylanıyordum işte bundan. Havayolu kara galaksisi de şöyle. Arkadaşlar çizgiyi büküyor bu arada, görüyorsunuz. Bu da şöyle. Ama arkadaşlar en iyisi görmek için böyle. E, görmek istiyorsanız böyle. Bu nasıl bir şey? Yok bu da. Neyse. Bir lan yanlış şeye bastım. Şunu yapalım. Şunda da gözüküyor bu arada. Şunda da gözüküyor arkadaşlar ama en iyisi şunda gözüküyor. Bu da olabilir. Yok yok. Kötüymüş. Tam beyazda. Aa, bu ne? Tam siyahta hiçbir şey gözükmez. Yani. Hiç yeşil sarı en iyisi bu. Ama arkadaşlar kara delik de o kadar fazla, bunun da çok yani öbürlerinin de şu yıldızların da çok fazla kütle çekimi olduğu için kara delik de kendinden yörünge çiziyor, böyle garip bir şey. Şimdi arkadaşlar bu videonun son yıldızına geçeceğiz. Zaten orada da sadece bir kez yıldızını ekleyeceğiz, bu kadar. Hmm, onunla büyük bir yıldız yapacağım. Ben seçim yıldızı. Arkadaşlar şimdi ben yıldızı koydum. Hatta size kolaylık olsun diye bütün gezegenleri de koydum. Ben şöyle bir şey yapacağım. Bu gezegenlere uydu falan da eklemeyi düşünüyorum. Rastgele küçük uydu. Ya uydu desek. Uydu olmasın. Uydu. Şuraya bir tane mesela uydu. İki tane uydu ekleyeceğim ben. Bizim e, en yaşanabilir o zaman gezegen olan gezegene de ayı ekleyeceğim. Çünkü mantıklı. O doksan yaşanabilir. Evet, bir tane şöyle şöyle. Burada gaz devi var. O yüzden bu çekiyor var. Yani bir nokta seksen üç bir de. Tamam, buraya bir tane. Bu da kalanları full gaz devi zaten. Buraya da birazcık gaz devi ekleyelim dedim. Buna uydu ekleyelim. Hatta buna bir tane gezegen bile ekleyebiliriz. Kayalık rastgele. Kayalık gezegen. Boş gezegen nasıl olur? Venüs falan aslında buna iyi uydu gider, hatta Mars. Aynen, Mars buna çok iyi uydu olur aslında. Böyle bunlardan bir de şöyle koysak. Sadece adlarını değiştireceğiz. Random atacağım adlarını.
O da aynı şekilde. Aa, senin neyse neyse. Ne yapalım? Şöyle. Hop. Ne siniyorum lan? Neyse böyle olsun. Yani bence böyle olsun. Bakalım tutabiliyor mu? Tutuyor. Her şey iyi, güzel. Bu, bu arada yıldız da regen olarak seçtim. Bunun, bunun sıcaklığı gittikçe düşecek. Çünkü şeyini azalttım. Sıcaklığını. Neyse bu da böyle. Yani dört kaç üç bin derece falan olacak. Sarı turuncu bir şey olacak bu. Ee, en yaşanabilir olan gezegene gideceğim. Sonra şöyle yapacağız. Neredeydi? Şu olması gerekiyor. Evet, on üç derece. Buna ay ekleyeceğim. Sonra da güneş sistemimizi yani bu partlık bitireceğim. Çünkü uzun oldu. yirmi iki dakika olmuş kayıt. Şuraya bir tane. İki tane ekleyeceğim. Bir tanesini de küçük bir şey ekleyeceğim. Onu da ta şey ilerlere ekleyeceğim. Hatta bunu şöyle yapacağız. Bununla ayı değiştirelim biz bir yerini. Nesneyi değiştir. Atma ya. <laughs> Ay. Eritimi de ayla değiştireceğim. Eritimi, eritimi, eritimi. Neyse ya, erişti. Gel bu şöyle. Bunu bir silelim biz. Ama küçük bir şey ekleyeceğiz. Ee, rastgele küçük uydu diyeceğiz. Sonra ne lan bunu? Lan nasıl tutamıyor bu? What? Bunu tutuyordu. Bunu nasıl tutamıyor bu? Nasıl tutamıyor lan? İyi misin? Talibe. Talibe mi bu? Bilmiyorum da City'deymiş. Bunu seçeceğiz herhalde. Yani, aynen böyle yapacağız arkadaşlar. Şu doksan bin kilometreye de onu ekleyeceğiz. Şimdi zamanı hızlandıralım. Güzel. Evet arkadaşlar şimdi şu... Oha bu ne lan? <laughs> Çok fena hızlandırmış şimdi. Yavaşlat. Tamam. Evet arkadaşlar bugünlük e, part videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın. Ha bir de arkadaşlar videodayken şimdi kaydetmeyi de göstereyim size. Ben kaydet. Ya arkadaşlar çok kolay. Kaydetme. Hayır!
Bir dakika. Arkadaşlar ben herhalde oyundaki en şanslı kişiyim. Ee, Ato seylemiş ya. Ve boş simülasyonu açtım. Ödüm koptu ya. Bunu iyi kişi yapmış. Sonra çok tikler yapacağım. Neyse. Arkadaşlar şuradan kaydet ve çıka basıyorsunuz. Kara delik lan kara delik kara delik sistemi kaydet diyoruz. Evet arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın.